Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bayındır Çırpı'dan merhaba. Gönül dolusu, kucak dolusu selamlar ve sevgiler. Evet, bugün de yumurtamızı toplamaya gidiyoruz. Çocuklar, kızlar, ne haber hindilerim? Hindilerim önceden yumurtluyorlar. bir, iki, üç derken sonra kestiler. Artık yumurtlamıyorlar. Tatile mi girdiniz çocuklar? Ha, yumurtlamıyorsunuz, tatile mi girdiniz siz hindilerim benim? Ördeklerim, kazlarım, ördeklerim buradaymış. Kazlarım, ne haber? Ay, ne haber çocuklar? Mangal yaptık, hala kaldıramadık bayramda. Evet, işte böyle. Güllerin, heh, şöyle çekeyim bari. Bazı yanlış tutuyorum ben galiba şeyi. Evet çocuklar. Hindu, ne haber çocuğum? Hinducuk. Ördekler bunlar yer mi? Bilmiyorum ama bunlar Linda kazlar. Ya Çin kazı diyorlar. Ben bir anlamadım gitti ya. Nasıl bir şeyse. Evet. Evet. Gelelim yumurtalarımızı toplamaya. Değil mi çocuklar? Ha? Evet. Evet, evet. Maalesef geldik. Bizim küçük çiftliğimiz, horozumuz kaçıyor. Gel lan buraya Ali Bek. İşte folluğumuz burası. Şimdi hokus fokus yapıp yumurtalarımızı çıkaracağız. Bizim hindimiz, aman pardon, Linda kazlarımız yumurtlayıp yumurtlayıp üstünü örtüyorlar. Kuluçkayı da yapmıyorlar. Herhalde ben duyduğuma, duyum aldığıma göre önce biriktiriyorlarmış. Onları saklayıp sonra üzerine kuluçka atıyorlarmış. Ama ben kuluçka makinesi aldım. Onun için risk atmak istemiyorum. Bizim iki cins kaz olduğu için kim kuluçka atıyorsa onları kaldırıyorlar. Evet. Ördek yuvamızdan bir tane sarı tavuk yumurtamız çıktı arkadaşlar. Heh, bu tavuk yumurtamız. Evet. Bir tane ördek yumurtamız. Evet. Bakalım başka ne çıkacak? Evet. Sürpriz. Ördek kulüp şeyi kümesinden kaz yumurtamız. Evet arkadaşlar. Bunlar bazen çift sarılı çıkıyor. Tavuklardan da bir kere çift sarılı. İki kere çift sarılı tavuklardan, bir kere kazlardan çıkmıştı çift sarılı. Bir daha göremedim çift sarılı. Bakıyoruz maalesef. Başka yumurta. Evet, bu kadar. Zaten günde bir tane yapıyorlar. Ben herhalde değiş tokuş yapıp öyle yapıyorlar. Şimdi bir tavuk, bir ördek, bir de kaz yumurtamız oldu. Evet, korkak tavuk horozumuz Ali Bek. Bu kızıl elmadan korkuyor ve kaçıyor.
Evet çocuklar, ama erken henüz. Biraz gezinin, son kümesi kapatacağım ben size. Tamam mı? Evet. Sakallım ne haber? Allah Allah, kara kız burada. Kırçıllı tavuğum burada. Allah, kazlarım burada. Aman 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 beybilerime. Yakışıklı keratalar size. Bir tane dişi iki erkek var orada. Fadime kız. Hadi. Bu benim kümesin <laughs> demirbaş orta direği mi desem. Bir tanesi mi desem. O bir tane benim. Evet Linda kazlarım, ne haber? Yumurtalarınızı aldım. Yumurtanızı aldım. Evet, bunlar beni gagalıyorlar. Hayır çocuklar. Evet. Kızıl, kızıl elma toplamışım tavukları. He? Burada kuluçka tavuğumuz yatıyor, henüz çıkmadı. Ben içeride. Evet geldik. Bugün bu follukları, daha doğrusu folluk değil de tünek diyorlar bunlar. Tünekleri yaptık. Oraya bir tane folluk koyduk. Burada folluklarımızı yine biliyorsunuz. Daha önce yumurta toplamıştık. Değil mi çocuklar? Ve geldik. Burada yumurta yok. Burada yok. Burada yok. Evet geldik. Burada kurt yatıyordu. Yatmaktan vazgeçti. Maalesef. Alalım yumurtalarımızı. Bu ne renkti? Ha, bu da sarı. Krem renk. Ve burada da dört tane yumurtamız var. Evet, onları da toplayalım. Bir tanesi iri güzel yapıyor ama öbürleri daha minnak minnak yapıyorlar. Yumurtalarımızı topladık arkadaşlar. Allah bereket versin. İki tavuğumuz kuluçkada. Gerisi kuluçkaya yatacağım deyip deyip yumurtadan yumurta yapmaktan kaçıyorlar. Değil mi Fadime? Fadime'm yapıyor. Değil mi kız? Kara tavuğum o da yapıyordur inşallah. Hindilerim tatilde yapmıyorlar. Evet. Ponçik. Kedim kaçıp kaçıp gidiyor, sonra geri geliyor. Bir gün kaybolacak ya da kaçıracaklar. Ona yanıyorum. Baksa iyi sorun olmayacak da. Değil mi çocuklar? Allah kardelen yaşlanıyorsun kız. Evet, kızıl elma. Ne haber çocuklar? Allah Allah, Hindu. Hindu otlanıyor çok güzel maşallah maşallah. Hadi çocuklarım otlanın biraz. Aferin size, benim tavuklarım salma tavuk. Kümesi kapatmıyorum. Sabah akşam yemliyorum. Öğlen yemliyorum. Arada otları yemeslerini izliyoruz böyle. Sakallı eşeleniyor orada. Yağmur da yağdı bugün, çok güzel. Dört civcivim, iki ördek yavrusu, iki de kaz yavrum vardı. Onları çıkarmıştım güneşlensinler diye, bir yağmur yağdı. Bereket ıslanmadan aldım hemen. İçeride şu an ana kucağındalar. Kuluçkaya birkaç tane geçen izlediniz bilmiyorum, yumurta koyduk. Ördek, kaz, tavuk yumurtası koydum.
Böyle işte buralar çok güzel ya. Oğlum benim Tire'de oturuyor. Onu kıyamadığım zaman yanında kalıyorduk. Şimdi artık biraz o kendini idaresi, Ramazan geçti. Buradayız. Babamızın yanında. Tavuklarla iç içe yaşıyoruz. Evet. Yani bunlara havuz yapamadık daha. Bir leğen koyayım da hava güzel olsun hiç olmazsa kazlar yüzsünler, ördeklerle. Tabii kavga ediyorlar. Artık taksit taksit sırayla yüzerler. Yıkanır, banyo yaparlar en azından. Burada böyle zaman geçip gidiyor işte. Evet, tavuklarımla ben, hindilerim. Asmam da güzel oldu. İki, iki çeşit asmam var. Biri kışa kadar dayanıyor. Hani Kasım Aralık gibi. Diğeri de çekirdek üzüm zaten. Sultanım mı diyor, ne diyorlardı ona. Evim böyle. İki tane var. Bir şu an boş. Birinde oturuyoruz. Gül, güllerim çok güzel. Aşı güllerimi budamıştık. Daha açmadılar orada. E, geçen de biber, patlıcan, domates dikmiştik. Fide olarak aldık, diktik. Dün de fasulye, bamya tohumları, karpuz, kavun, salatalık onları ektik. Mısır ektik. Çiğdem ektik. Bilmiyorum, çıkar inşallah Rabbim. Kızıl elma, ne haber? Diyemedim bugün. Allah. Bu da <laughs> civcivlerimizi koyduk minnakları. İşte yerler yaş olduğu için böyle gördüğünüz gibi. Çamur olmuyor zaten ot olduklarından. Evet, böyle iç içe yaşıyoruz. Canlarımla. Can dostlarımla daha doğrusu. Ponçik! Pis, pis, pis. Ne yapıyorsun bebeğim orada? Kaçma, tamam mı? Bak geçen dün kaçtın, bir gece sonra geldin. Oğlum siz ev kedisisiniz ya. Hani ben sizi İzmir Şirinyer'den parktan getirdim, büyüttüm, minnak minnak bebektiniz siz ya. Şakir'le Ponçik sen. Gümüş de Tire'de abisinin yanında. Yalnız kalmak istemedi abimiz. Bir tanesi ben istiyorum dedi. Onun kedisi olmuş. Öyleymiş. Ben de hepsi bizim zaten. Onun için. Burada kedi, köpek, tavuk, ördek, kaz, hindi. Geçinip gidiyoruz şimdi. Evet. Kızıl elma çok güzel öttün. Aferin oğluma. Al İbik. Gel bakayım buraya. Al İbik.
Arkadaşlar videomu beğenir, paylaşırsanız, abone olursanız memnun olurum. Henüz acemiyim, ne diyeceğimi de bilmiyorum. Like atın diyor, onun <laughs> olduğunu bilmiyorum gerçekten. <laughs> Ben abone olun diyorum. Beğeni yaparsanız memnun olurum. Yorum kısmına bana öneri bulunursanız onu da okuyorum, okuyacağım. Bakıyorum hiçbir mesaj yok şu an yeni olduğum için. Daha bir haftadır bu camiadayım. Evet, bir haftadır video yüklüyorum YouTube'a. İnşallah sizden gelen yorumlar bana destek olur. Bilgi olur. Yalnız olmadığım, sizlerin de yardımlarıyla güzel bir çiftliğim olur. Küçük, minnak bir, minik bir çiftliğim var benim. Öyle fazla büyük değil ama bize yetiyor. Ve tavuk çoğaltmak istiyorum. Ama ben bunları kendi kuluçka makinemden, kendi yumurtalarım, tavuklarımın yumurtalarından olsun istiyorum. Dışarı alıp da hastalık gelmesin gibisinden. Evet. O şekilde beslemek istiyorum. Beğeni ve yorumlarınızı ve takip etmenizi bekliyorum. Sizlere videomu izlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Yarın başka bir videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun diyorum. Hayırlı akşamlar herkese. Bayındır Çırpı'dan kucak dolusu selamlar.